Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün bir ürün incelemesi yapmıyoruz ya da bir uygulama yapıp onun videosunu çekmiyorum arkadaşlar. Bugün yine detayla alakalı bir inceleme yapacağız ama detay forumunun incelemesini yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranlarınızda Detail Forum isimli web sitesinin incelemesini yapacağız. Detail Forum nedir? Kısaca ben ondan bahsedeyim arkadaşlar. Detail Forum, detay virüsünü kapmış <laughs> insanların, kısa tabirle detailing meraklılarının buluşma noktası, uğrak noktası. Ben de bir süreden beri üyeyim ve aktif olarak bu siteden, bu forumdan yararlanıyorum. Birçok faydasını gördüm arkadaşlar. Siz de üye olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde, şöyle görüldüğü gibi kayıt ol butonlarına tıklayarak üye olabilirsiniz. Ben aslında bunun videosunu çekmiştim. Dün, yani ben videoyu çektiğim günün akşamı web sitesinde bazı değişiklikler oldu, kategorilerde vesaire iyileştirmeler yapıldı. Kaydı o yüzden tekrardan alıyorum, bir inceleme videosu da yapmış oluyorum. Şöyle kısaca forumun ana başlıklarını, içerikleri ve tecrübelerimi, forumdan yararlandığım şeyler, artısını gördüğüm şeylerin hepsini burada anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Sol üst köşede çok güzel bir logosu var. Benim çok beğendiğim bir logo. Şöyle hareketli gif olması. Burada ana menü bölümümüz mevcut. Şöyle hızlıca aşağı iniyorum. Burada son güncel mesajları görebiliyoruz. Şöyle forum hakkında kısmına girmeden önce şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Karışım oranı hesapla. Neyi hesaplıyoruz? Tabii ki biz detay işiyle uğraştığımız için hobi olarak, merak olarak örnek veriyorum. Şöyle girelim. Bir şampuan karışımı yapacağım. bire on oranında karışım yapacağım. İşte bir litre, yani bin mililitre faraza bire on oranında ne kadar su koymam gerekiyor, ne kadar ürün koymam gerekiyor. Hesapla dediğimiz anda altta çıkıyor. Karışım oranı toplam bin mililitre, bire on seyreltiyoruz. Kullanmamız gereken ürün miktarı burada. Koymamız gereken su miktarı da burada şeklinde oluyor. Yani şu tabii şu an basit rakamlarla bunu hesapladım. Ama bazen çok acelem oluyor. İşte bir video çekiyorum, köye gitmiş oluyorum. Akşam hava kararım, kararacak vesaire gibi durumlar oluyor. Hemen hızlıca buraya girip hesaplama yapıp hemen tak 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 dolduruyorum. <laughs> Ürünümü uyguluyorum. Video çekeceksem video çekiyorum vesaire vesaire arkadaşlar. Neyse, şimdi formun ana kısmına gelelim. Yani bu karışım oranı kısmı bayağı bir işime yarıyor benim. Çok faydalanıyorum. Burada forum hakkında kısmı var. Burada klasik forumlarda olduğu gibi forum kuralları, yönetimin yaptığı duyurular, istek ve öneriler kısmı var. Şimdi galeri kısmı yeni açıldı. Showroom kısmı var. Showroom'a yakışır uygulamaları, projeleri ve restorasyonları paylaşın diyor. Yeni açılan bir kategori arkadaşlar. Burada tam profesyonelce yapılan işlerin paylaşılacağını anlıyorum. Yeni açılacağı için. Burada e, koleksiyonumuzdaki ürün ekipmanları ya da bir diğer tabirle çeyiz deniyor. E, o ürünleri paylaşacağımız bir bölüm. Burada detail'e ait, detail'e dair tüm fotoğrafları paylaşacağımız kısım. Video paylaşımları.
Yine aynı şekilde ve anketler. Genel gündem kısmında sohbet ve tanışma bölümü mevcut. Şimdi alışveriş kısmı önemli. Gerçekten bu detay camiasında alışveriş önemli. Neden diyeceksiniz? Örnek veriyorum. Bir ürün alıyorum. Ya bu ürünün atıyorum fiyat avantajından dolayı ya da minimum satıldığı mililitreden dolayı kullanabileceğimizden fazlasını alabiliyoruz. Örnek veriyorum, bir ürünü beş litre alıyorum. Fiyatı çok daha uyguna geliyor. E daha sonra ben onun bir litresi bana lazım. Kalan dört litresini burada satabiliyoruz. Diğer arkadaşlar da yararlanmış oluyor. E, tam tersi ben de yararlanmış oluyorum. E, ben böyle birçok ürün aldım bu forumdan yani. Pasta cilalarımı buradan aldım, wax'ı buradan aldım. Polisaj makinesi aldım arkadaşlar yani buradan. Buranındaki tanıdığım arkadaşlar burada, yani birebir tanışmasak da forum içindeki arkadaşlardan aldık. İşte detay harici alışverişler burada yapılıyor ve sıcak fırsatlar. Şimdi sıcak fırsatlar kısmı çok güzel arkadaşlar. Detay dışı ve detayı kapsayan fırsatlar var. Ben mesela web sitelerinde dolaşırken bir indirimde bir ürün yakaladığımda ya da herhangi bir arkadaş yakaladığında hemen burada paylaşıyor ve haberimiz oluyor. Örnek veriyorum, geçtiğimiz günlerde Sonax'ın seramik katkılı bir ürünü var. Bugün gelecek herhalde, inşallah elime ulaşacak. iki yüz yirmi T L'lik bir fiyatı vardı. yüz on dokuz T L'ye düşmüş Sonax'ın kendi shop mağazasında. Hemen aldım mesela. Yani iyi bir indirimdi. Bu tarz yararları da çok bu forumun. Şimdi bu alt kısımda markalar ve firmalar kısmı var. Bu kategori de yeni açıldı. Artık burada ürünleri, yani markalara göre ürünleri bulmamız daha kolay olacak. Ben çok beğendim bunu. Yani örnek veriyorum, Flava ile ilgili bir arayışım varsa direkt buraya tıklayıp bunu görebiliyorum. Ya da Koch Chemie ya da Meguiar's ya da Polytop, neyse artık. Çok daha iyi olmuş. Ben de mesela çektiğim videoları bu web sitesinde, bu forumda paylaşıyordum. Şimdi bu başlıklar altında uygulamalarımı ya da denemelerimi, incelemelerimi paylaşacağım arkadaşlar. Burada da sektörde hizmet veren firmaların paylaşımlarını yapabileceği bir bölüm. Bu forumda öyle ciddi manada bir sponsorluk yok. Yani sponsorluk ciddi manadan kastım hiç yok. Sponsorluk olduğum biraz hoş olmuyordu forum ortamında. Şimdi bu kısım ise esas detayı ilgilendiren kısımlar. Polisaj, çizik, hare düzeltme, far temizliği, işte yine wax, glaze, sealant, boya koruma kısımları var ve benim için detayın olmazsa olmazı, yani yıkamasız bir detay düşünülemez, detailing düşünülemez. Yıkamayla başlar, yıkamayla biter. Yıkama iyi olmazsa detay diye bir şey olmaz. Pisliklerden arındıramazsak yine detay diye bir şey olmaz. O yüzden benim en sevdiğim bölümlerden biri yıkama ve kurulama kısmı. Yine temizlik, koruma. Bu biraz daha kapsamlı arkadaşlar. Motor temizliğinden iç temizliğe, yani en detaya kadar inebileceğimiz detailing'in hakkını veren <laughs> kısım burasıdır diyebiliriz. Burada onun paylaşımları yapılıyor. Nanoteknoloji ürünlerin paylaşıldığı bölüm, detay ekipmanlarının olduğu kısım. İşte burada birçok yıkama makinesinden polisaj makinesi kadar birçok detay ekipmanının detaylarıyla alakalı bilgiler bulabilirsiniz. Burada yine uygulama paylaşımları.
Yaptığımız uygulamaların kendi araçlarımıza, eşimizin, dostumuzun araçlarına yaptığımız paylaşımları paylaştığımız kısım arkadaşlar. Bu kısım ise ürün inceleme ve karşılaştırmaları. Ben daha önceden ürün, yaptığım incelemeleri, incelemeleri burada paylaşıyordum. Videoları, video şeklinde YouTube'da payla-, yani sizin de izlediğiniz videoları. Sağ olsun buradaki arkadaşlarımız da severek izliyorlardı ve desteklerini de hiçbir zaman esirgemediler. Tekrardan teşekkür ediyorum. Bu kısım ise bence detaya yeni başlayanlar için gerçekten güzel bir bölüm. Yani burada birçok temel bilgi öğrenilebiliyor arkadaşlar. Ben bile zaman zaman girip buradan bir şeyler okuyorum, bilgilerimi tazeliyorum arkadaşlar. Unuttuğumuz şeyler oluyor vesaire. Çok faydalı bir bölüm yeni başlayanlar için. Yine detailing yarışmaları ve çekilişler vesaire oluyor. Onlarla ilgili bölümler var. Ben de siteye daha üye olduğum zamanlarda bir çekiliş vardı. Ona katılmıştım. Oradan bir hediye ürün kazanmıştım. Turtle Wax'ın lastik temizleyicisi, parlatıcısı ürünü vardı. Hatta kanalımda videosu var arkadaşlar. Onu da izleyebilirsiniz. Onu ben buradan kazanmıştım. Öyle yani hikayeden bir çekiliş değildi. Gerçekten çıkan hediyeleri gönderiyorlar ve herhangi bir torpil olmadığına da eminim yani. Çünkü yeni üye olmuştum. Bir hafta on günlük üyeydim. Bana çıktı ve gönderdiler. Daha sonra Detail Forum Garaj kısmı var. Burada kendi araçlarımızı tanıtacağımız bölüm. İşte Detail hobimiz dışındaki atölyelerde yaptığımız detay işi uygulamaları paylaşabileceğimiz bölüm. İşte ses, görüntü, otomotiv genel, teknik bilgiler ve blog paylaşımları şeklinde gidiyor. Güzel bir teması var sitenin, forumun ya da daha net tabirle kırmızı ve beyaz temalar. Alt kısımda yine gerekli bilgiler mevcut. Bir de şöyle yapalım arkadaşlar. Ben giriş yapılmış haliyle bir de forumu görün. Şimdi bu kıs-, böyleyken biraz kısıtlı oluyor forum. Mesela örnek veriyorum. Şöyle bir bölüme girelim. Örnek veriyorum. Şuraya girelim arkadaşlar. Buraya girdiğimizde en son neymiş? Şöyle bir ne açalım? Şunu açalım mesela. İşte burada böyle mesela arkadaşlar bunu kayıt olmazsanız buzlanmış şekilde görüyorsunuz. Okuyamıyorsunuz. Az çok ne olduğunu tahmin edebiliyorsunuz ama dediğim gibi ücretsiz bir şekilde üye olabilirsiniz foruma arkadaşlar. Şimdi bir de üye olunmuş şekliyle ben size göstereyim. İşte bu şekilde benim nickim de budur. Fiat yüz otuz bir milyon F R'ye merakım vardır. Yıllardır bu nicki kullanırım ben de. Burada son güncellenmiş konuları görebiliyoruz. Ya da şuraya tıklayarak yeni mesajlar dediğimizde son girişimizden bu yana güncellenmiş konuları görebiliyoruz. Şöyle çok detaya girmeden yine mesela aynı konuyu bulup aynı konuya giri-, giriş yapayım.
Üye olduğunuzda da bu şekilde az önce puslu gördüğümüz şeyleri açılmış bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Çok detaya girmiyorum. Üye olduktan sonra bunları görebilirsiniz. Forum bu şekilde arkadaşlar. Güzel, aktif bir forum. Çok bilgili arkadaşlar var. Gerçekten çok kendinize çok şey katabilirsiniz. Burada detaya bir merakınız varsa eğer, kafanızda soru işaretleri varsa hepsi yerli yerinde bulunabilir. Yani girersiniz. Burada arama kısımları var mesela. Buradan ararsınız. Bulamadınız mı? İlgili bölüme girersiniz. Oradaki konuları göz atarsınız. Aradığınız şeyle, öğrenmek istediğiniz şeyle alakalı. O da mı olmadı? Bulamadınız mı? İlgili bölüme girip bir konu açın. Bütün arkadaşlar canla başla zaten yardımcı oluyor. Seve seve bilgilerini paylaşıyorlar. Evet, bugünkü içeriğimiz de bu şekilde oldu arkadaşlar. Herkesi bekliyoruz. Üye olabilirsiniz. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.